Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta köy yapımı çekiyoruz. Part 1. Bu ne lan? Ev yanmış, ev yanmış. Hemen acil burayı taş yapmamız lazım. Bilmiyorum niye yanıyor, anlamıyorum. Burada bir tane gözcü kulemiz var. Çok güzel, biz güzel aslında. Emir Efe. Arkadaşlar size bir kanal önereyim. Kuzenim Efe, Emir. Onun kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. İkizler TV GT kanalının adı. Ona da bir abone olun. Arkadaşlar bizim kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 1060 like gelirse bu seri devam edecek. Evet, duyduğunuz gibi 60 like. Bu seriyi devam ettireceğim. Aslında sevmiyorum ben bu tuşu da. Evet, burada da köylü evi var. Şimdi buraya ev yapacağız. Ben yeri niye kazdım ki ben? Şöyle küçük bir ev yapacağım. Büyük evler de gelecek. Bina da yapalım mı bir şey? Bu köye istiyorsanız şehir de yaparız. Şehir yapın diyorsanız bir yazın. Yapmayın diyorsanız iki yazın. Bakın ben köylüler bile öğrettim. Squid Game yapacağız arkadaşlar bir gün. Onun da videosunu atacağım, Squid Game. Evet, böyle oldu. Evet arkadaşlar, bu niye geldi lan? Böyle yapalım. Aa, pardon. Şöyle yapalım hatta, durun. Ben evimi böyle yapacağım, köyümü. Siz tabii kafanıza göre yapabilirsiniz. Bir tane de ben çok güzel bir villa yapmıştım. Onu da gösteririm birazdan. O başka bir dünyada. Bu burada değil. Onun videosu da gelecek. Şöyle arkadaşlar oldu. Kutu gibi bir ev. Minnacık, çok güzel aslında.
İçinde yaşarlar köyde de mutlu fesut. Buraya diyenler şey der. Bunların niye tarlası yok derseniz de tarla da gelecek arkadaşlar. Onları merak etmeyin. Tarlamız da gelecek, merak etmeyin. Her şey sırayla. Çok büyüteceğiz bu köyü. Çok büyük bir köy olacak. Hatta arkadaşlar ben köy yap. Bazen karşıma köy geliyor. Normalde benim karşıma köy gelir. Ama gelmiyor. Niyeyse anlamadım. Bu gerçek Minecraft aslında. Onu da gösteririm size yani. İnanmayanlar için. Anam ev yanıyor. Yangın çıktı. Arkadaşlar biz de onu bir şey yapalım da. Bu kapansın hatta. Çünkü bu yakacak her tarafını. Ya ne yapıyor bu, anlamadım yani. Ne yapıyor bu, ne yapıyor? Sanki gelin beni dövün diyor ya. Evet arkadaşlar, yatma vaktimiz geldi. Sizi sıkmayacağım böyle yani 15 dakikalık bir video yapacağım. Durun bekleyin, birazdan uyarız. Arkadaşlar bu çok güzel olacak. Ben eminim. İnşallah güzel bir şey olur. Ben çok eminim hatta bu köyde. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz ses kötü gelebiliyordur. Ondan yapacağım bir şey yok. Birazdan bunun ben yemek yiyeceğim için bu ev bir tane ev yapabildim. O yüzden birazdan part 2 gelir. Gelsin diyenler abone olsun be. Herkes abone olsun. 1000 abonemize, 1000 abone olmamıza az kaldı. 200 abone falan var. Lütfen abone olun şu kanala be. Evet arkadaşlar, bu evin kapısı yok diyenler için kapısını da yapalım da. Linç yemeyelim. Ben böyle yapıyorum camları. Siz tabii kafanıza göre yaparsınız. Ya.
Ben demir kapı koyuyorum arkadaşlar. Evin içine hep zombiler giriyor ya. Şöyle. Birazdan bunlara şantel yapacağız zaten. Hatta biz şöyle yapalım. Bakın buraya bir tane daha ev gelecek. Ev gelecek yerleri böyle şey yapalım. Nereye ev gelecek? Buraya gelecek. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Evet, dediğim gibi birazdan part 2 gelecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.